Evet sevgili dostlar, yeni bir maçtan yeniden sizlerle beraberiz. Ben geçen dayanamadım biliyorsunuz, iki gün sonra çalışmaya şehir dışına gideceğim ve, e, S T Vincent ağacını ekonomik sancaklarımız olmadığından dolayı artık fullleyemeyeceğim için Hull'u almak istiyordum araştırma puan gemisiyle ama Hull'a puanım yetmedi. Yani bir altı bin a-, şey yedi sekiz bin araştırma puanımız eksikti. Onu tamamlayamadık. Tamamlayamadığımız için de ben de dedim bari Illinois'i alayım. Gitmeden hem Illinois'le ilgili bir video çekeyim. İnsanları da aydınlatıcı olur. İn-, Illinois'in performansıyla alakalı sizlere iki tane çok güzel maç ayarladım arkadaşlar. Birincisi bu, ikincisi de bu maçtan sonra gelecek. Arkadaşlar Illinois bir ikincil değil. Ee, ikincil verseniz de çok bir anlam ifade etmiyor. Çünkü maksimum ikincil menzili dokuz kilometreye falan çıkartırsınız. Çok o yüzden beklentiniz olmasın. Bu gemi Des Moines'in, Amerikan ağacındaki Des Moines'in, on seviye Des Moines'in dokuz seviye zırhlı versiyonu. Fakat dikine durduğunuzda altı tane değil sekiz tane top ateşliyor. Mermileri bir tık daha hızlı olsaymış çok iyi olurmuş. Ee, mermileri bir tık hızlı olsaymış çok iyi olurmuş. Gördüğünüz gibi şu an maksimum menzili geminin on sekiz kilometre, on sekiz buçuk civarı ama on sekiz kilometredeki gemileri vurmanız biraz zor çünkü mermiler yavaş arkadaşlar. O yüzden düşmanın on altı on yedi kilometrelere ve duran bir düşmanın on altı on yedi kilometreye inmesini beklemeniz gerekiyor. Hareket eden düşmanları da, e, on altı kilometre ve altında ateş edebilirsiniz. Şimdi ben burada Adatara'yı gördüm. Adatara'yı buradan ufak ufak yapıştırmaya başladım. Bu gemiyle düşmanı tanklayamazsınız arkadaşlar. Komutan yeteneklerinden mutlaka yangına yönelik ne varsa takmanız lazım. Çok kolay yanabilen bir gemi. O yüzden, e, komutan yeteneklerinden mutlaka yangın yeteneklerini kullanmanız lazım. Toplamda on iki tane topu var. Biliyorsunuz Des Moines'de dokuz tane var. Bunda on iki tane top var. Ve bu toplar gerçekten düşmanın ha-, üst gövdesine ha-, geldiği takdirde A P mermileri bir anda sürümden dolayı ağır hasar vurabiliyorsunuz. Şimdi izleyeceğiniz bu maçı, e, yanılmıyorsam yüz K'ya yakın bir hasarla bitirmiştik. Bir sonraki izleyeceğiniz maçı da iki yüz yirmi K hasarlarla, iki yüz yirmi mi iki yüz otuz K hasarlarla mı ne bitirmiştik? Ama ikisi de birbirinden güzel maçlar. Farklı haritalarda oluşan maçlar.
Torpedoes direct front.
Farklı haritalarda oluştuğu için de farklı stratejiler izlediğimiz güzel maçlar oldu.
Torpedoes dead ahead.
Bu maç da çok güzeldi. Takımı orta taraftan B kepinden, e, tanklayabilecek bir gemi değil. Ama, e, dokuz seviye on seviye maçlarda eğer etrafınızda size zarar verebilecek çok böyle ağır zırhlar yoksa, Yamato gibi işte Slava gibi, Satsuma gibi, Shikishima gibi. O zaman ufak ufak rushlayabilirsiniz arkadaşlar adama. Ama genelde topların ada arkalarından aşırtma açıları çok iyi arkadaşlar.
Ship is on fire.
Topların mermileri aşırtma açıları çok iyi ve mermi isabetliliği de fena değil. Mermiler çok dağılmıyor. O yüzden dolayı e, ada arkalarından güzelce böyle aşırtarak atışlar yapabilirsiniz. Şimdi sizi uçak savarı da bu arada fena değil. Gerçekten fena değil. Bu maçta komutan yetenekleri de uçak savar var ama diğer maçta komutan yeteneklerini değiştirdim arkadaşlar. Ee, uçak savar yeteneğini kaldırdım.
Problem solved, sir.
Uçak savarları gayet yeterli bir seviyede.
Provide anti-aircraft fire support.
Bu ma- bu gemiyle sıralamalı savaşlara girebilir misiniz? Evet, kesinlikle girebilirsiniz ama en önemli olay haritada durduğunuz nokta olacak. Ee, Dediğim gibi bu gemiyi ağır kruvazör kafasıyla oynamanız gerekiyor. Bu gemi kesinlikle bir zırhlı kafasıyla oynamamalısınız.
Capture that area.
Düşmana gereksiz rushlama yapmamalısınız. Genelde on beş kilometre, on dört kilometre, on altı kilometre o civarlarda durmanız gerekiyor arkadaşlar zırhlılara. Kruvazörlere de yan yakaladığınızda yapıştırın gitsin. Şimdi sizi keyifli seyirler diyorum. Video ile baş başa bırakıyorum. Görüşürüz.
Torpedoes to port. Torpedoes to port. Torpedoes to port. Torpedoes astern.
Teammate, I need your support.
Enemy battleship sunk. All stations, proceed to capture that area. Concentrate fire on the designated target. Torpedoes astern. Torpedoes astern. Thank you.
Awaiting instructions. Provide anti-aircraft fire support. Acknowledged.
Problem solved, sir.
Ship is on fire. Our team has taken the lead. Our team has taken the lead.
Evet sevgili dostlar, yeni bir videoyla hepinizle yeniden beraberiz. Çok sevgili arkadaşlarım, videolarımıza like atan, bize değer veren sevgili dostlarım. Herkesin çok merak ettiği araştırma puanı gemisi olan Illinois'le beraberiz. Bu geminin eksilerini, artılarını maçta sizi çok uzatmadan, çok sıkmadan anlatmayı deneyeceğim. Ee, daha önce dedim mi hatırlamıyorum ama araştırma puanlarım tam yetmediği için normalde Hull alacaktım biliyorsunuz ama Hull'u alabilmek için dokuz bin, sekiz bin beş yüz daha araştırma puanı gerekiyordu. Ben de o araştırma puanlarını kasamadım. Yani kasacak vaktim yok çünkü yani kasarım aslında da şehir dışına şimdi biliyorsunuz çalışmaya gideceğim. Ee, yani iki gün sonra. O yüzden dolayı iki günde de yani yedi seviyeden on seviyeye kadar ekonomik X P sancaklarınız olmadan sabahtan akşama kadar deli gibi oynayarak S T Vincent ağacını kasmak bana zor geldi açıkçası. Çünkü yapacak bir sürü başka işim var. Ondan dolayı ben de Illinois'i aldım. Illinois'le ilgili sizlere biraz önce zaten izlediğiniz çok güzel maç çıkarttık. Şimdi ondan daha güzel bir maç izleteceğim sizlere arkadaşlar. Maçın sonuna kadar efsane güzel işler oldu. Ha, köşk olayı biraz zayıf bu geminin. Yani köşk atma beklentiniz öyle yakın mesafeden, e, düşmanı yandan falan yakalamadıysanız iki yüz üç milim toplarla köşk atmanız biraz zor. Onu bir kere bir söyleyeyim. Anca gerçekten adamları yakından ve yan yakalamanız lazım ve hafif kruvazörleri. Dediğim gibi bu bir zırhlı değil. Topları iki yüz üç milim. Bu gemiyle zırhlara köşk atamazsınız arkadaşlar. Çok zor yani, çok böyle dibinizde olması lazım. Adamlarla böyle yan yana size iki kilometre mesafede, üç kilometre mesafede yan vermeleri falan gerekiyor. Yani her zırhlıya da atamazsınız ayrıca. Bu gemiyle, e, en baştaki kuralımız neydi bizim? Ada arkasında oynamamız gerekiyor. Bakın bu haritada her yer ada ama bu adanın bir tarafı dağlıkken şu taraflardan bize atış gelmesin diye bu tarafı biraz daha düz bir arazi. O yüzden burada hafif açıl durarak buradan düşmanları görebiliyoruz. Vayazma burada üstümüze biraz çok basmaya başladı. Hızlı basmaya başladı. Bu Vayazma oynayan arkadaşlar Vayazma'nın zırhına biraz fazla güveniyorlar.
Fakat bizim Yoshino Keko'su da burada adama yan verince tabii ki e, adam da <laughs> ağzına yüzüne yapıştırdı. En azından bir kill aldı burada. Şimdi gördüğünüz gibi sekiz nokta dokuz saniyede yükleme süremiz var. Gerçekten çok hızlı bir yükleme süresi ve bu süre biraz hasar aldığınızda altı saniyelere kadar düşüyor arkadaşlar. Yani altı saniyede ateş eden bir zırhlı sınıfında ağır kruvazör düşünün. Des Moines'de dokuz tane top vardı. Bu gemide on iki tane top var arkadaşlar. Bu şekilde açılı durursanız düşmana bu on iki topu birden kullanabiliyorsunuz. Şu an karşıda Yamato ve Iowa bize doğru geliyor. Ee, Jean Bart tam menzilde. Bu geminin en büyük sıkıntısı, bakın biraz önce Yamato'dan ağır bir hasar yedik. Sakın Yamato, Montana, Vermont, yani bu tarz gemilere yakın mesafeden kapışmaya falan çalışmayın arkadaşlar. Bu gemi farmlama gemisi, e, tanklama gemisi değil. Düşmanda ise iki tane N T T klanından oyuncu var. E, bu arkadaşlar zaten düşmanı taşıyan adamlar. Bir tane de Novosibirsk'leri var. Novosibirsk'leri adamların maç bitene kadar altı kill aldı arkadaşlar. Tam altı kill aldı adam. Yani zor bir maç oldu. Gerçekten sonuna kadar, böyle son gemiye kadar kapıştığımız maç oldu. Yüksek skorlu bir maç oldu bu arada. Yani iki yüz otuz K civarı bir hasar vurduğumuz maç oldu. Bakın şu anda düşman Salem'ini izliyoruz. Salem de burada N T T klanından, sözde Unicorn klan, ama burada yapılmaması gereken bir hata yaptı kendisi. Gereksiz yere burada ileri bastı. Şimdi burada Yamato ve Iowa üzerimize basıyor arkadaşlar. Fakat biz de orada artık ufak ufak geri basıyoruz. Salem'i buradan yandan görüp sıkıyoruz. Salem'e buradan bir ufak hasarlar vurduk ama esas hasarı bizim burada Los Andes'in ikincileri Kronstadt ve Izumo vurarak Salem'i orada temizlediler zaten. Los Andes'in ikincileri Salem'i aldı. Şimdi benim burada bu tarz ada arkalarında düşmanı farmlayabilmeniz, hasar kasabilmeniz için biraz geri çekilmemiz lazım. Ada arkasından spot olmadan Yamato ve Iowa'yı burada görüp vurabilmemiz için arkadaşlar biraz geri çekilmemiz gerekiyor. Ada arkasından çok güzel aşırtma vuruşlar yapabiliyorsunuz bu gemiyle. Toplar gerçekten gördüğünüz gibi ada arkasından aşırtma yapabilmek için oldukça yükseğe ateş edebiliyor. Burada şöyle bir şey var. Bakın öndeki top hala adayı geçmiyor ama arkadaki toplarımız şu anda geçti. Mermiler dörtlü dörtlü gidiyor. Yamato'ya attım burada yanlış hatırlamıyorsam. Bakın Bakın nişan aldığım eğim açılarını da size gösteriyorum bu mesafeden. Bu gemi e, en zayıf yönlerinden biri arkadaşlar. Bir zırhlı değil, onu söylemiştim zaten. Ağır zırhlılarla kapışamazsınız. Iowa, Los Andes, Libertad, hatta Schlieffen'la bile kapışmanız çok zor. E, Yamato, Montana, Kremlin, bu tarz zırhlara üzerlerine falan basarak öyle hatalar yapmayın arkadaşlar. Anında sizi temizlerler yani. <laughs> Yalan ederler sizi. Köye gönderirler yani. O yüzden bu gemiyle uzaktan veya kayıtlama pozisyonuna kaçarak veya ada arkasından spotlanmadan bu şekilde e, yangın çıkartarak, yangın çıkartma oranı da yüksek bu arada geminin, e, hasar kasabilirsiniz. Bakın Montana'da bir yangın çıkarttım. Montana tekrardan yangını söndürdü. Burada tekrar Yamato'ya bir salvo gönderdim. Yamato'da tekrar bir yangın çıkartabilir miyiz acaba diye. Tekrar Iowa'ya döndüm. Bir ona bir ona hangisinde yangın çıkartırsak artık.
Çektim surların oraya, ver Allah'ım ver, ver Allah'ım ver. Bir ona bir ona.
Bu geminin en kötü özelliklerinden biri mermileri yavaş arkadaşlar. Mermileri yavaş olduğundan dolayı uzak mesafeden oynamanız çok zor hareketli gemilere karşı. Ama bu tarz üzerimize yavaş yavaş gelen Iowa, Yamato tarzı gemilere ada arkasından çatır çutur yapıştırabilirsiniz. Onda sıkıntı yok. Ama hareketli gemilere on altı kilometre üzerinden vurmanız çok zor arkadaşlar. Gemilerin yavaşlaması ya da durması lazım. Puanlarıyla alınır mı diye derseniz maç sonunda zaten istatistikleri görünce buna siz kendi kararınızı kendiniz verin. Sıralamalı maçlarda ve dokuz seviyede klan maçı ben daha görmedim ama sıralamalı maçlarda oynayabileceğiniz için e, bayağı bir iş yapar. Filo olarak girersiniz, operasyon görevlerine girersiniz. Kredi kasabileceğiniz çok güzel bir gemi. Ben çünkü zaten çelik gemilerinden Shikishima'yı aldım. Klan savaşlarına zırhlı olarak onunla girmeyi düşünüyorum. D D olarak da Hayate'yi aldım arkadaşlar. Hayate ile ilgili de eğer yetiştirebilirsem, bir video çıkartabilirsem sizlere çekerim. Ama kesinlikle kesinlikle Hayate'yi mutlaka kömür gemisi D D oynamayı seviyorsanız almanızı tavsiye ediyorum arkadaşlar. Hem de çok tavsiye ediyorum. Yani böyle bir şey yok. Çok keyifli bir gemi. Çünkü daha önce hem Gunboat hem Torpedobot kafasında bir zırhlıyla şey bir Japon D D'siyle oynamamıştım. Topları da ağır ve hızlı doldurduğu için, ağır vurduğu için oldukça keyifli işler çıkarıyor. Bakın şu an A P mermiye geçtik Illinois'te. Illinois'in koyduğum komutan yeteneklerini de maçtan sonra sizlere göstereceğim.
Bakın şu an yüz on üç bin altı yüz hasardayız. A P mermileri Yamato'ya üst güverteye vurduğunuz takdirde en az üç K, dört K, beş K hasarlar vurabiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi beş K, beş isabette beş K hasar geldi mesela. Dediğim gibi üst güverte yanına değil, alt gövdeye değil, delemezsiniz. Üst güverteye nişan almanız gerekiyor. Mermiler, yani mouse'u böyle yukarı kaldırmanız gerekiyor. Bakın Yamato hop, on altı K'yı yapıştırdı burada. Yamato tarzında gemilerin üzerine rushlamamanız gerekiyor. Mesela burada Yamato kaçmak yerine benim üzerime gelseydi ben bu maçta zaten bu kadar yüksek bir skor alamazdım. Burada Yamato kaçmayı tercih ettiği için, gemiyi döndürmeyi tercih ettiği için, e, bizim işimizi kolaylaştırdı.
Ship is on fire.
Başka yerlere sıkmayı tercih etti. Ha, belki vurmuştur, kill almıştır, o ayrı mesele ama burada Yamato direkt benim üzerime dönseydi en azından beni kill olarak alabilirdi. Illinois'i biraz küçümsüyorlar ama öyle pozisyonlarda işte iki bin, iki bin, üç bin, üç bin her altı saniyede bir sıktığınız zaman
Problem solved, sir.
inanılmaz hızlı bir skor kasabiliyorsunuz hızlı sürede. Bakın Yoshino burada beni yandan gördü. Şu an can puanım yeterli olduğu için henüz Yoshino'ya dönmedim.
Torpedoes to starboard.
Önümdeki adayı baz alıyorum şu anda. Solumdan, sağ tarafımdan Yoshino'nun torpidoları geliyor ufaktan.
Torpedoes to starboard.
Ama menzili yetmediği için vuramadı torpidolar.
All stations, concentrate fire on the target.
Pardon, menzili yetmediği için değil. Illinois bu arada hızlı bir gemi arkadaşlar. Hızlı bir zırhlı. Hızlı bir zırhlı olduğu için de bakın Yoshino iki yüz üç milim gelen A P mermileri nasıl tankladığını göstereceğim şimdi size. Gördüğünüz gibi yedi tane seken isabet var. O yüzden Yoshino böyle açılı durduğu zaman sizlere kesinlikle hemen yanıcı mermiye geçmeniz gerekiyor. Yani gemiyi tanıttığımız yetmiyor. Bir de burada oyunla ilgili eğitimler veriyoruz. Ona rağmen yeterli like'ı göremiyoruz videolarda. Bakın altı saniyede Yoshino on saniyede on iki saniyede bir sıkarken biz altı saniyede bir sıkıyoruz. Tabii Yoshino'nun topları üç yüz milim. Ama bizde de top adet sayısı fazla. Bu arada Yoshino bu sırada oyundan mı düştü, ne olduysa bize pek hasar vurmadı. Yamato'dan tekrar bir yirmi beş K hasar yedik. Burada çok sağlam bir hasardı gerçekten. Ufaktan bir yan verdiğimiz için Yamato'ya hemen döndü, cezamızı kesti bizim. Burada Yamato'da bir yangın daha çıkartıyoruz ve Yamato'nun kilini Minotaur biraz elimizden çalmış gibi oldu. Tam hani kill bize yazacakken Minotaur orada yine beleşçilik yaptı ve ikinci killine mi ulaştı? Üçüncü killine ulaştı. Bizim şu anda henüz killimiz yok.
Ama yüz seksen sekiz K hasara ulaştık. Burada Yoshino'ya tekrardan farmlamaya devam ediyoruz. Yoshino bu sırada ya oyunu bıraktı ya interneti düştü. Ya anlamadım yani ne oldu. Oyunu mu kapattı, çıktı, sinirlendi. Biz de tabii fırsat bu fırsat, kovayı boşken dolduracak, kovayı çeşme akıyorken dolduracağım atasözüyle. Çok fazla gevezelik yapmayayım dedim ama oyunun her tarafı o kadar stratejik hamlelerle dolu ki yani bunları size anlatmak istiyorum. Çünkü bir gemi tanıtımı yapıyoruz burada. Bu gemiyle bu şekilde oynadığınızda bu şekilde skorlar alabiliyorsunuz. Bakın karşı tarafta full canlı bir Ohio var. Neredeyse full canlı, yani doksan beş K falan canı vardı. Burada Ohio kendisini hızlı bir şekilde ada arkasına attı ama Ohio'nun zırhı da güçlü olduğu için bizim yanıcı mermiler çok büyük hasarlar vuramadı tabii ki. Yangın da hemen çıkartamadık. Burada aslında keşke adanın sağ tarafına gitseydim. Ben sol tarafına doğru gittim. Ohio'yu gözden kaçırdım o arada. Hani vurabildiğimizi yine vurduk ama burada sağ tarafa gidip Ohio'nun üstüne rushlasaydım, çünkü hazır bize de bakmıyordu. Çok daha fazla hasar vurabilirdik burada Ohio'ya. Burada Ohio'nun ekmeğini Minotaur yedi. Ada arkasından güzel farmladı kendisini. Burada ben tam yol ileri verdim ama Minotaur'un olduğu yerde benim durmam gerekiyor aslında. Sağ tarafa doğru bu direksiyonu kıvırıp, dümeni kıvırıp o tarafa doğru gitmem gerekiyordu. Olmadı. Bizim Kurfürst burada ikinciliğin de verdiği etkiyle beraber Ohio'yu temizledi burada. Ama Kurfürst'ün de gördüğünüz gibi beş bin yedi yüz beş bin sekiz yüz canı kaldı. Ve düşmanın gemisi Novosibirsk, yani inanılmaz bir gemi. Kurfürst'e altı K vurarak Kurfürst'ü temizledi. Şimdi oyun garanti gibi gözüküyor ama aslında garanti değil. Çünkü Novosibirsk denen gemi akıllı bir hamleyle ada ucundan, e, tek atışta Minotaur'u kill olarak alıp üstüne de bana remleyerek maçı belki bir çevirme ihtimali vardı. Burada takım arkadaşlarımız uyardı bizi. Adamın altı kili var, dikkat edin falan diye. Dedim sıkıntı yok, sen rahat ol. Neyse, bundan sonrasını siz izleyin. Ben artık susayım biraz. Illinois'in yakın mesafede ikinci isabetliliği ve vurduğu hasarları da yakından göreceksiniz biraz sonra. Zaten Novosibirsk'i, e, ikincil hasarımızla aldık arkadaşlar.
Captain James Howe!